Play by TF card.
Efendioğlu Mehmet, dedem, Zeliha, babaannem, Nihal ablam, oğlum.
الرحمن الرحيم.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن بالآخرة أعتدنا لهم عذابا. الإنسان بالشر دعاء.
Zamanda güvenlik kamerası kurdum ve kurduğum cihazdan da hem evimde takip ediyorum hem de ses alıp gönderen bir kamera olduğu için evimden de anneme ve babama dua okuyorum.
وكل إنسان ألزمناه طائره.
Anlatır mısınız?
2009 yılında önce annemi, 22 gün sonra da babamı kaybettim. Ve bunların üzüntüsüyle gelip başlarına sürekli dua edemediğim için böyle bir cihaz kurmayı düşündüm. Daha sonra da olmayan imkanlarımla bir güvenlik kamerası koyarak kameradan sesli olarak görüntü alıp gönderebiliyordum ve evimden de sürekli annem ve babama duaları koyarak onların huzur bulmasını istedim.
Peki bu sistemi anlatır mısınız? Nasıl yaptınız?
Öncelikle şu an kurduğum bu cihaz otomatik zamanlama sistemiyle çalışıyor. Ayrıca şu anki durumuyla da, geliştirdiğim durumuyla da uzaktan istediğim an kandil gecesi, Berat kandili gibi özel günlerde de uzaktan erişimle cihazı Kur'an okutup bu şekilde çalıştırabiliyorum.
Evet.
Cihazım öncelikle cuma akşamları, yani Perşembeyi cuma bağlayan gece saat 20.20'de otomatik olarak duaları okumaya başlıyor. 20.45'te, yani 25 dakika sonra da otomatik dualar bittikten sonra kapatıyor.
Evet.
Benim bunu hayata geçirmemdeki en büyük etken annemin rüyalarıma gelip benden dua istemesiydi. Ben daha önce köyümde yaşarken her gün gelip onların kabri başında dua ediyordum. Ancak adresimi İnegöl'e taşıdığım zaman onlara her gün gelip buradan dua edemediğim için ve annem bir gün rüyama geldi. Oğlum sen buradayken bize Kur'an okuyup başımızda dua ediyordun. Şu an sen gittin, biz burada duaya muhtacız gibi sözlerle rüyalarıma üst üste gelmesi beni böyle bir cihaz yapmaya yöneltti.
Peki kamerayı neden koydunuz?
Kamerayı da ben annem ve babama olan sevgimi, özlemimi ölsem de asla yitiremem, kaybedemem. Çünkü onlar benim her şeyimdi. Ben onların hayaliyle yaşadım öldükten sonra ve bunları bu şekilde bir kamerayla Sürekli annemi babamın yanında hissetmek için böyle bir kamera koydum. Ve ayrıca kamerada ses alıp gönderdiğim özelliğine sahip ve onunla da evimden her gün Kur'an okuyarak anneme babama bu şekilde seslerimi göndermeye çalışıyorum.